Sensizliğin Zulmü. Sayfa 4. Tarih 03.05.2013. Cuma. Gözlerim yaşlı uyanıyorum rüyalardan. Dudaklarım çatlıyor hiç konuşmadığımdan. Avareyim avare, sensizliğin tam içinde. Yanıyor ruhum yalnızlığının ızdırap dolu dehlizlerinde. Uyuyamıyorum sensizliğin ama gözlerinde. Ey ruhumun eşi, ey suskunluğumun sesi! Özlemin bir çığ değil, dağ oldu üzerimde. Yangının cehennem oldu bedenimde. Sevdan olmadan, şu mis kokun olmadan bu mahşer yerinde bu acılar müstehaktır bu mahkum yüreğime. Sensizliğin en derin çukurlarındayım, yalnızlığımın dibinden, sana olan aşkın gururundayım. Sadakatimizin mutluluğunda, yalnızlığın hüznündeyim. Gam dolu notalar eşliğinde, yalnızlığın karanlık odalarındayım.